Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model çıkarttım. Umarım beğenirsiniz. Hem yapılışı kolay hem de gösterişli, çok güzel, çok kibar bir model oldu. Renkleri de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. E, modelime geçmeden önce kanalıma hala abone değilsiniz. Videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Hemen ip numaralarımızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak yedi yüz seksen beş numara. Bunun numarası yok, o yüzden veremeyeceğim. Ama çok güzel bir pembe hanımlar. Dediğim gibi istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bu da mor. Altın Başak üç yüz elli iki numara. Tığım yirmi bir numara. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok hoş. Renkleri de çok yakıştı. Gerçekten harika oldu. Renklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bugün pembe ve mor kullandım. Hemen bir başka yazmaya da denemiştim hanımlar. Onu da göstereyim. Ben bunu daha çok beğendim. Renkleri daha canlı, daha cıvıl cıvıl kendini gösterdiği için böyle yazmaya uygun gördüm. Hemen diğer çıkarttığım yazmayı da göstereyim. Şu şekilde de yapmıştım. Tabii siz hangi modeli, hangi renkleri hangisinde daha çok hoşunuza gidiyorsa o renklerle yapıp devam edebilirsiniz hanımlar. Gerçekten e, bu renkler daha canlı, daha hoşuma gittiği için bu şekilde yaptım. Tabii zevk meselesi, İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Ben bunu deneme amaçlı yaptığım için iki tane de bıraktım. Tercih sizin hanımlar. Şimdi hemen yapılışına da geçelim. Modelime devam ediyorum. Sizlere yine de ilk baştan göstereceğim.
Hemen şöyle ilk tığ battısından batla, e, başlayıp zincirle başlıyoruz hanımlar. Hemen yan tarafta göstereyim. Şu şekilde ilmeğimi yapıyorum. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımı üç kez doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç zincir. Tığımı bir kez doladım. Trabzan tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç. Buraya üç zincir çekiyorum. Trabzan tepesinden kapattım. Tığımı yine bir kez doladım. Trabzan altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Yine bu şekilde bu şekilde dokuz tane trabzan yaptıktan sonra hemen modelime tekrar dönüyorum. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Başlangıç kısmımız o şekilde yaptıktan sonra şöyle göstereyim hemen. Burayı dokuz tane trabzanla doldurduktan sonra hemen sıradaki tığ battısından burayı sık iğne ile sabitledim ve buraya yarım santim boyunda örümcek çektim. Yani hemen şöyle göstereyim. Buraya altı tane böyle pimpirik yapıyoruz. Şimdi küçük bir tane daha örümceğimi yaptım. En son örümceğimi de ilk başta yaptığım örümceğimin boyutu kadar yaptım. Bunu da bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımı üç kez doluyorum. Yine bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonraki iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir. Tığımı bir kez doladım. Trabzanın altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, üç defa da çıktım. üç zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girip üç defa da trabzanımı oluşturdum. Buraya dokuz tane trabzan yapıyorum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane trabzanımı yaptıktan sonra yine sıradaki tığ battısından burayı sabitledim. Yine hemen yarım santim boyunda örümcek yaptım. Bu örümcekten bir tık küçük bir tane daha yapıyorum. İlk yaptığım örümceğin boyunda yine tekrar örümceğimi yapıp bir, iki, üçüncü tığ battısından burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Burada yaptığımız işlemi tekrar yapıp devam ediyorum. Şimdi çiçek kısmına geçelim. Gerçekten birebir daha canlı hanımlar, daha canlı duruyor. Ekranda inanın o kadar belki güzel görmeyebilirsiniz ama genelde birebirken daha canlı oluyor. Şimdi ilmeğimi yaptım. Hemen örümceğimin içinden burayı sabitledim. İki kanadından sabitledim. İki zincir çektim. Yine kapattım. İki zincir kapattım. İki zincir kapattım. İki zincir kapattım. dört oldu. beş, altı, altı tane bu şekilde pimpirik yaptıktan sonra orta kısma bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir tığımı iki kez doladım. Yine aynı yerden önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir yine aynı yerden kapattım. dört zincir tığımı iki kez doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir tekrar kapattım. dört zincir hemen dibine kapatıyorum.
dört zincir tığımı iki kez doladım. Aynı yerden giriyorum. dört defa da çıktım. dört zincir, yine trabzan tepesinden kapattım. dört zincir, hemen dibine sabitledim. Öyle üç tane yaptıktan sonra son örümceğime bir sık iğne ile buraya geçiş yaptım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. üç oldu. iki zincir kapattım. dört, beş, altı. Bir zincir, ipimi burada hemen kesiyorum. İplerimi küçülttüm. Gördüğünüz gibi çiçek kısmımızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Renkleri çok canlı oldu gerçekten. Hem düz yazmanıza hem de desenli yazmanıza gerçekten çok güzel yakışır. Böyle düz yazmalarınıza da cıvıl cıvıl renk katar. Hemen diğer çıkarttığımı da şöyle koyayım. Hangisini beğeniyorsanız onunla devam edebilirsiniz hanımlar. Şöyle. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.